Seni hiç unutmayacağım Şaban.
Sağ olun kumandanım.
Ne olacak fıstık? Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı!
Ne demek vezir parmağı, ne demek? Hem de benim gibi gencecik bir kız!
Pes başıma, pes başıma, püskülü ben olayım.
Ana tarafından baba tarafı ikiye ayrılmış. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Hızır idi, Yunus idi, Hızır idi, Yunus idi.
Ali baba, kahve pişirdim.
Berhudar ol kızım. Ah, bu kadar nefis kahveyi hayatımda içmedim. Bizi fena halde kendine alıştırıyorsun. Sonra çok arayacağız seni.
Ali Şen, 26 Aralık 1918 tarihinde Adana'da doğdu. Geçimini Adana'da marangozluk yaparak sağlayan Şen, ilk kez Adana Halk Evi'nde sahne aldı. 1944 ila 46 yılları arasında Gezginci Sadi Tek Tiyatrosu'nda oynadı. 1950'lerin başında İstanbul'a taşınan Ali Şen, Ses Tiyatrosu'nda Vahi Öz'ün grubunda oynadı.
Abo! Bu resim senin çantanda ne arıyor lan?
O ne ki emce?
Yengen lan!
Del, o del yengem.
Nasıl değil? Yengen lan!
Yengem sarışın mı ki?
Del! Peki öyleysem lan kim?
Bilmem kim?
Ali, sen bu avradı biliyor musun?
Kameralar karşısında ilk rolünü 1954 yılında Turgut Demirağ'ın filmi Ahiretten Gelen Adam filminde buldu.
Çok güzel günler geçirecek. Sen bir tane bavulları yerleştir, sonra bak bakalım Semra Hanım nerelerde? Abo ne güzel! Ha şöyle modern olun bakayım. Yengeniz sizi beğenmeli. Benim yeğenim yani bastırma kralı Şaban Pek Şaban'ın yeğeni olduğunuzu belirtmeli. Yengenizi gördünüz ya. Aha bir gün size de birer tane İstanbul kızı alacağım.
Biz adamı!
He ya!
Komediden drama birçok eserde rol alan Şen, kimi zaman huysuz ve gaddar, kimi zaman da babacan ve sevimli rollerde olarak 290 kadar sinema filminde yer buldu.
Ali dayı! Nazif!
Öpeyim Ali dayı.
Yok estağfurullah. Seneler oluyor seni görmeyeli. Aslan gibi olmuşsun be Nazif.
Özellikle 1962 yılında çevrilen Yılanların Öcü filminde canlandırdığı Muhtar ve 1964 yılında çevrilen Vurun Kahpeye filminde canlandırdığı ditmemeleriyle unutulmazlar arasına girdi. Ali Şen, 15 Aralık 1989 tarihinde İstanbul'da 71 yaşında beyin kanaması sonucu hayata veda etti.
Kenefte bunları mı okuyorsun?
Kültür yapmak da mı yasak?
Başlatma kültürüne! Ne haber, iş buldun mu ha?
Öyle teklifler alıyorum ki baba, duysan şaşarsın vallahi.
Yok canım, bütün işin yalan dolan.
Seni hiç unutmayacağım Şaban.
Sağ olun kumandanım.
Ne olacak fıstık? Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Ne demek vezir parmağı, ne demek? Hem de benim gibi gencecik bir kıza.
Pes başıma, pes başıma, püskülü ben olayım.
Ana tarafından baba tarafı ikiye ayrılmış. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.